Bir genç, yürekli bir genç, temiz bir genç ve bir akademisyen Ankara'nın ortasında vuruluyor ve failleri yakalanmıyorsa bir sorunumuz var demektir. Sinan Ateş'in de Gaffar Okkan'ın da hakkını sonuna kadar arayacağım. Hiç endişe etmeyin. Hiç. Tamamını o failleri getireceğim. Emin olun, kulaklarından tutup mahkemeye teslim edeceğim. Adaleti orada sağlayacağız. Milliyetçilik, bizim altı okumuzdan birisi milliyetçiliktir. Milliyetçilik vatanseverliktir. Milliyetçilik egemen güçlerin karşısında diz çökmemektir. Bakınız, Suriye'de otuz dört askerimiz şehit edildi değil mi? Vuran kimdi? Rusya'ydı. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Fotoğraf çektirecek ya. Fotoğraf çektirecek. Gelsin, gelsin fotoğraf çekelim. Çek.
Tamam, gel bakalım.
Tamam. Gel, tamam. Milliyetçilik halkını sevmektir. Bakınız, otuz dört askerimiz şehit edildi. Bir baktık bir şey oldu. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı gitti Putin'in ayağına. Ya bu şehit olan bizim askerimiz. Sen oraya niye gidiyorsun? Özür dilenecekse onların özür dilemesi lazım. Putin ne yaptı? Kapıda bekletti. Kronometreyi açtı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nı kapıda ne kadar beklettiğini bütün dünyaya gösterdi. Ondan sonra içeriye çağırdı. Gel koltuğa oturabilirsin dedi. Benim ağrıma gider. Siyasi rakibim ama ağrıma gider. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil eden birisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bu pozisyona düşüremez. Bay Kemal asla bu tür şeylere izin vermez. Herkesin bilmesini isterim. Asla.